Uzaktan öğretim sisteminde seçtiğiniz dersle ilgili forum etkinliğine katılmak için ilgili haftadaki forum etkinliğine tıklıyoruz. Daha sonra açılmış olan tartışma konusuna tıklıyoruz. Böylece tartışma konusuyla ilgili olan çeşitli görüşleri görüntüleyebiliyoruz. Herhangi birisine yanıt vermek için sağ altta bulunan yanıtla seçimini gerçekleştiriyoruz. Vermek istediğiniz yanıtı mesaj bölümüne giriyoruz. Daha sonra eklemek istediğimiz bir dosya varsa dosyalar bölümüne ekleyip foruma gönder butonuna tıklıyoruz. Böylece vermiş olduğumuz yanıtı ilgili sorunun altında görüntüleyebiliyoruz.